Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Yakacaksınız beni, Barış Arduç'un panikanları. Gübsü Öza ve Barış Arduç önceki akşam Armutlu'daki bir mekandan çıkarken görüntülendi. Arduç anneler günü için hediye aldınız mı sorusuna esprili bir şekilde şu yanıtı verdi. Yakacaksınız beni. Gübse Öza ise anne olmanın çok tatlı ve tarif edilemez bir duygu olduğunu söyledi. bebər şediyə alırsa daha tatlı bir duyğu olur deyə kahkaha attı keyfləri yerində olan çift daha sonra muhabirlərə təşəkkür edərək evlərinin yolunu tutdular